Ne?
Bu kadınlar duymuştur bağırışımızı.
Bağırmasaydın sen rezillik bağırdın. Utan.
İşte sen bağırtırıyorsun.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Hii.
<laughs>
Ay.
Ben hiçbir şey yap.
Sana ben böyle yap diyorum. Niye demiyorsun anne?
Bırak ben istediğim gibi köpüklü sularla yıkayayım o semizotunu.
Olmaz öyle, oraya dökül.
Oluyor oluyor. Tekrar dökeceğim içine şimdi gidip.
Nerede tuzlu su da bitti, bitti hayvan.
E tamam. <laughs> Deme öyle denme.
Bak vallahi döverim, burada rezil ederim, aşağı atarım seni.
<laughs> Aa beni.
Deli.
Aa ölürüm kız manyak, buradan atılır mı insan? Domates. <laughs> Hiçbir bok olmaz mı? Ölürüm be.
Ay.
Ne?
Penye çok şişman yapıyor seni.
Bu. Ha şimdi ona taktın. Dün inceciktim, bugün çok şişmanım.
Ama o çok güzeldin o.
Ay anne hadi sen kaşınıyorsun evin içinde.
Vallahi billahi.
Orayı yap, burayı yap. Bak ay ya, o pisliğin içinden evin içine girdim. Bütün tozları eve koydum.
İşte silsene.
Ha. Ne?
Silsene.
Yıkayayım.
Yıka, sil. Sade güler.
Sen bir git hava al aşağı. Bir oksijen girsin senin beynine.
E sen?
De, benim giriyor her dakika. Sen in al sandalyeni, çamlar altına git biraz oksijen al.
Sen in benim sandalyemi hazırla, çamların altına koy.
Bak pırıl pırıl oldu.
Vallahi oldu.
Aha.
Allah razı olsun.
Aha, birden değiş.
Bana böyle gel.
Sırf bana böyle gel. Bak bak artiste bak neler diyor.
E ne yapayım ben?
Bana böyle gel.